İnşallah.
Yemeklerin nasıl?
Yemeklerim aslında çok mutfakçı olan bir gelin değilim. Çünkü hani üniversite
Ya.
Doğrudur.
hayatı, işte okul hayatı vesaire.
Üniversite okudun. Bravo, ne bitirdin?
Evet, e, işletme bitirdim. Hı hı.
Harikasın. İşletme de zordur ha.
Daha sonra tabii, daha sonra bir de örgün bitirmek tabii birazcık daha zorluyor.
Tabii tabii ama bravo, tebrik ederim seni, bitirmişsin.
Evet. Daha sonra çalışma hayatı bir beş yıl kadar.
Çalıştın.
Evet, bu ikinci çocukta ara verdim.
Ne iş yapıyordun?
Bir özel eğitim kurumunda müdürlük yapıyordum.
Müdürlük. Aa güzel, çocuklar olunca tabii ister istemez.
Evet, oradaki çalışma arkadaşlarıma da selam gönderiyorum.
Aa, bizden de selamlar. Çocuklar büyüyünce tekrar belki dönersin çalışmaya.
Evet. Şu an için zaten bir çocuk biraz büyümesini bekliyoruz.
Tabii.
İkinci çocuk daha bir yaşında.
Evet.
O büyüdükten sonra inşallah tekrardan çalışma hayatına.
İnşallah. Peki sen hani çok mutfakçı bir gelin değilim ama, dedin ama.
Ya çünkü hani çalışıyorum, geliyorum, zaten kaynanam da bizim yemekleri beğenmiyor açıkçası.
Evet.
Hani yapsan da beğendiremezsin. Sırf kendi el lezzetini beğeniyor.
Beğenmiyor musun?
O evet.
İyi ki katılmışsınız o zaman yarışmaya. Gelin mutfakçı değil, kayınvalide yemeklerini beğenmiyorlar ama.
Evet.
Dur bakalım.
Ben şimdi
Halisi. <laughs> Halisi.
Kim katılmak istedi yarışmaya, ben anlayamadım şimdi bu durumda.
Ba ama bu kendi.
ay ben onu ben kendim onu ispatlayacağım zaten. Yani
Ha, olayın bizimle, programla alakası olan kendi içlerindeki bir problemi çözmek için bizi vasıta olarak kullanıyor.
Ya. Yok estağfurullah.
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum. İyi, doğru söylüyorsun ha.
Yok estağfurullah.
yani ya zaten
Hem tüm Türkiye.
Yok yok.
kaynanama bugün beğendirirsem tamamdır, benim işim bitmiştir her şey.
Tamam artık diyorsun. Benim için tamamdır, almasam da olur. Niye beğenmiyorsun gelinin yemeklerini ya?
Çünkü düzeni güzel yapma, yapmıyordular ondan.
Hiç kimsenin beğenmiyor, sırf gelinin değil.
Küçük gelin de aynı, büyük gelin de aynı.
<laughs>
Peki kolu
<laughs>
Ben böyle bir şey görmedim ya.
komşu, kolu komşu
Kolu komşuya da gidip nadir nadir işte.
bak.
Yani.
Nadir.
Ya lokanta yemeğini bile beğenmiyor, aşçı yemeğini bile beğenmiyor
<laughs> Ben ben
Şaka.
yani.
yapmışım çünkü.
Yani
E kaç yıl dedi ben yaptım dedi
E, yaptım ben çünkü
ya sırf kendi damak
lokantacılık.
yaptım.
zevki.